Biz orijinal et, yaprak et döner, kıymasız.
Et.
Yanında salata, sırf dana et.
Sırf dana eti mi kullanıyorsun burada? Sırf dana eti.
Dana eti kuyruk yağı, başka bir şey yok.
Kaç gram et var burada hocam?
140.
140 gram.
140 gram var porsiyonlarımızda.
Köfteyi
Köftemizi de kendimiz yapıyoruz. Ekmeksiz. Sırf et köftemizde. Yanında patatesimiz, pilavımız, salatamız bulunmakta. Çoban servisimiz de
bu çoban çoban döneri tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bakın ilk defa hem bir tarafında döner et hem bir tarafında tavuk. Yanında e, salatası ve patatesle beraber muazzam bir lezzet arkadaşlar. Bunu tatmanızı, tatmanızı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bunda kaç gram var aşağı yukarı hocam?
80 gram et var, 80 gram tavuk var.
80 gram et, 80 gram tavuk var. Erdal hocam bir şeyler söylemek ister misin?
Hocam e, biz bu mekanı buraya açtığımızda iki sene oldu açalı bu mekanı buraya.
Kaç sene oldu açalı burası? Tamam.
Biz burayı çok bilinçli bir şekilde açtık. E, farklı bir lezzet katmak istedik Yeni Foça'ya.